Çok acım, çok acım.
Niye teyze ye?
Ah, çok, çok acım.
Ye hadi.
Çok acım. Çok acım.
Komik mi?
Zeynep sakın gülme, tamam mı? Sakın gülme. Alican'a ayıpla.
Ne saçmalıyorsun ya? Teyze çatal, çatalla yapayım.
Çok ayıp Alican, gülüyorsun burada.
Şey der misin Serap abla ya, benim ellerim çok ağrıyor deyip Alican sana tostu yedirsin.
Kadın açlıktan ölüyorum diyor, sen burada oturmuş gülüyorsun.
Şunu bana yedirsene diye.
Neye gülüyorsun? Yemeğini aldı diye mi?
Senin ellerin ağrıyor.
Kızım ne saçmalıyorsun ya?
Kaldıramıyorum kolumu.
Ne alakası?
Gülüyorsun şurada. Kadın burada.
Lan neye uğradığımı şaşırdım bir dur.
Açlıktan kolumu kaldıramıyorum de Serap abla.
Açlıktan kolumu kaldıramıyorum. Bana yedirir misin? Yardım eder misin?
Zeynep ikna et, 1000 TL
Nasıl yedireyim teyze ben?
İkna et sen de.
senin.
Ellerim tutmuyor ya.
İkna et Alican'a yedir diye.
Açlıktan ya.
Alican hadi yedir.
Ha. Teyze tut bari peçeteyle bir şeyle tut da ye ya.
Sen yedir hadi lütfen.
Ben neyi yedireyim ya?
Elini kullanmayacağım, ağzına versen de.
Yedirsene ne olacak? Elini ver.
Sen ağzıma ver, ellerimi kullanamıyorum çocuğum. Acım, acım.
Nasıl kullanıyorsun ya?
Kaç gündür acım.
Hadi yedir lütfen, bir şey olmaz hadi ne olur.
Ellerini kullanma şu dakikadan sonra.
Yedirir misin bana ne olur?
Gel teyze tamam yedireyim gel.
Yedireceğim mi? Aferin.
Hı?
Teyze sen nerede oturuyorsun?
Ay, ne bileyim şöyle.
Nasıl ne bileyim şuralarda?
Hadi yedir.
Kola da versene yavrum, kuru kuru yutuyorum ya.
Patates de.
Teyze tutamıyor musun?
Ketçap mayonez istiyor mu? Sorsana.
İçirsene ya.
Ketçap mayonez istiyor mu teyze sor.
İstiyor musun teyze ketçap?
Ağzıma döktü.
Ağzıma dök ya, kaldırmayayım ben ya.
Ağzına nereye dökeyim teyze ya? Kenara
Öyle.
Ver ağzıma.
dökersin böyle.
Mayonez dökün bir şey yapın ya, kaç gündür acım ya. Mayoneze batır da ver ya.
1000 TL cebinde Zeynep.
1000 TL cepte.
Tamam.
Devam etmek istiyorsan kafana dokun.
Tamam.
Harika gidiyorsun Zeynep.
Kolayı da ver içeyim.
Sakın bu ciddiyetini bozma, tamam mı? Harikasın.
Ya açlıktan.
Sen yedir.
Şunu şuraya koy da kafasına
Açlıktan.
Ağza dök.
dikeyim.
Düzgün konuş.
Açlıktan hiç kendimde değilim.
Hadi versene ağzıma de bağır.
Batırayım mı?
Ağzıma ver, batır da ver ya. Acım diyorum.
Teyze yavaş parmaklarımız peçete.
Patates de yedir. Patates de yedir. Aferin.
Çocuğun kolunu ısır Serap abla ama yavaş ısır.
Teyze bak iyi değilsen evine götüreyim. Yemeğini ye, yedikten sonra evine götüreyim seni. Teyze. Ne yapıyorsun ya?
Kuzu budu gibi duruyor ya.
Ne kuzu budu ya? Allah Allah kolum ya tost ye ya.
Versene, yedirsene ya.
Teyze iyi misin bak?
Yumurta gibi çocuksun.
Yumurta gibi çocuksun de.
Tavuklu bir şeyler söyle bana.
Parmaklar da dolma gibi der misin Serap abla?
Söyledi abi yiyeceğini ya.
Limuzin gibi çocuksun, parmaklarda dolma gibi vallahi.
Ne alakası var ya?
Yerim ben onları ya. Vallahi yumurta gibi çocuksun.
Ye teyze ya hadi. Boş ver beni yumurtaymış.
Ağzıma verin, ağzıma verin. Acım.
Heh, kola da iç.
Zeynep Alican'a der misin? Versene kadının ağzını diye.
Versene kadının ağzını.
Zeynep yardım etsene, sen yedirsene biraz ya.
Sen yedireceksin, sen kadının yanında oturuyorsun. Ben mi yapacağım?
Gel abi.
Sen yedir ya sen. O kız niye yedirsin ya?
Versene kadının ağzına. Bitti lokması. Ketçaptan da. Ketçap da sür. Batır.
İstiyor musun teyze ketçap?
Evet evet. Hiçbir şey yemedim.
Kadın açlıktan ölüyorum diyor, sen de soruyorsun hala.
Parmağını da kapsana Serap abla.
Teyze ketçap mayonezli şey yiyorsun ya.
Sana ısırttı ya.
Serap abla sana ısırtırırken
Parmağını kap.
İyi, çok güzel oluyor, ben de yiyorum.
parmağını da kap. Tekrar kolunu ısırmaya çalış, tamam mı?
Ne?
Zeynep Allah aşkına yer değiştirelim ya.
Ben yerimden kalkmam. Oraya güneş geliyor.
Al teyze.
Isır. Şimdi dal.
Üstüne dökme kadın.
Teyze. Allah Allah. Bu ne ya?
Bir kuzu gibi ya.
Peçete verir misin ya? Bir ilgilenseniz abi, bir şey
Ne yapayım? Dolma gibi parmaklarında Serap.
Dolma gibi parmaklarını da yiyeceğim şimdi ya.
yapsanıza ya. Ne abi ya? Şunu versene, senin ıslak mendilin yok mu ya?
Al.
Yedirsene ya, ne duruyorsun ya?
Al. Al al, tamam.
Şimdi senin parmaklarını yiyeceğim, kolunu yiyeceğim.
Dur teyze, yedireceğim ben sana, dur.
Kafana süreceğim hadi.
Bekle.
3 gündür yemek yemiyorum ben ya, sen aç.
Oğlumu ısırıyorsun ağzındaki şeyle ya.
Acım diyorum, acım, acım.
Tamam yiyeceğim, tamam ya teyze.
Acım masaya vur.
Bekle.
Acım diyorum, acım.
Tamam teyzeciğim, tamam. Abi bir...
Hala yemek.
Ne teyzesi de, ben ablan yaşındayım senin de. Terbiyesizlik yapmadı.
Ne teyze ya, ablan yaşındayım ben senin.
Tamam abla. Al.
İsminiz ne?
İsmin ne senin teyze gerçekten?
Abla dedi.
Tamam abla.
Ben de yiyemedim. Açım açım deyince.
İsmimi niye istiyorsun? Telefon mu açacağım bana?
Tamam oradan bir söylesene.
Beğendin beni herhalde.
Hadi.
Serap ablacığım, Eda Gül de benim adım.
Aa, ne için?
Bitir artık işte.
Eda benim adım.
Bana bir buzlu su verir misin? Tabii ki.
Serap abla, omuzlarım da çok ağrıyor. Kalk bana masaj yap de.
İyi misin?
Patates de yedim.
Abla. Ha?
Doydunuz mu biraz? Yemek geliyor.
Omuzlarım çok ağrıyor. Bana biraz masaj yapsana ne olur ya. Sevabına, acım, açlıktan.
Tamam şunu ısır. Ye şunu.
Için boğacağım beni.
Tamam ye şunu, açsın açsın. Isır abla, parmaklarımı ısıracaksın ya.
Masaj yapacak mısın?
Ne yapayım kadın kötüyse?
Zeynep ikna et,
İyi misin?
Omuzlarıma masaj yapar mısın?
2500 lira kazanacaksın. İkna et Serap abla, Serap ablaya masaj yapmaya.
Biraz iyiyim. Biraz iyiyim.
Hadi masaj yap.
Acılarım biraz geçti.
Masaj yapsana kadına diye.
Hadi masaj yap.
Bir dakika süren var.
Hadi masaj yap. Hadi lütfen.
İyi misin Zeynep?
Kalk bana masaj yap biraz, ne olur ya.
Ne olacak ya?
Biraz yor beni de Serap ablacığım.
Biraz böyle beni gevşet, yor.
İyi
Oo, parmakların da süpermiş.
Aşağılara doğru. Yapma. Yap yap aşağılara doğru.
Süper masaj yapıyorsun.
Masör olacak ileride.
Ha masör olur.
İyi.
Konuşamıyorum şimdi.
Gülme.
Masör olursan ben de şey devamlı müşterin olurum. Bedava yap.
Sen şöyle de ben oturayım millet içinde.
Yemeğini de getir.
Tansiyonuna falan baktıralım seni ya.
Ne sert erkeksin, ne haşinsin.
Abla.
Ne sert erkeksin sen öyle ya. Dur döneyim de iyice masaj yap bana.
Dur yemeğin geldi bak yemeğini ye.
Ver oğlum ver de. Koy onu da koy de.
Onu da koy ya. Onu da sen mi yiyeceksin? Hepsini ben yiyeceğim.
Yok bunu bırakacağım şey yapacağım vereceğim.
Ben acım.
Tamam.
Masaja da ajım.
Masaja da acım ya. Masaja da acım. Niye bıraktın gittin?
Teyze yemeğin geldi ya.
Serap abla biraz daha ovala ovala de.
Hadi devam et Ali'ciğim.
Biraz daha ovala hadi ya.
Niye ya Allah Allah.
Sen hadi.
Sıvazla de.
Zeynep sen yapsana biraz.
Sıvazla biraz hadi.
Hayır ya.
Ne hayır ya?
Benim elimde yüzükler var.
Sıvazlasana ya.
Neyi alakası var ya?
Hadi.
Zeynep sıvazlar mısın desene Zeynep.
Bir ağrıyor de.
Niye oturuyorsun ya?
Sıvazlasana kadının sırtını.
Tamam bir su için bir kendime gelin bir soluklanın bir durun ya.
Ellerin de güzelmiş. Bir ara bana da yap.
Hı.
Hı.
Sen eksiksin.
Abla hadi çabuk ağrıyor ha.
Hadi çok ağrıyor.
Heh. Bir yandan da yemeğini ye.
Acıtmadan yap.
Ay J acıtma.
Tamam bir yandan yavaş. Bir yandan da yemeğini ye.
Acıtma, acıtma.
Acıtmıyorum canım ya böyle.
Acıtma diyor.
Çok acıyor şu anda de.
Çok acıyor.
Tamam.
Oh süper geldi vallahi de.
Oh vallahi süper geldi. Oh.
Şu an beni 7 kere yıkayın, bir deliğe tıkayın.
Tamam mı?
Şu anda beni yıkıyor.
Yeter mi?
7 kere de sıkıyor.
Yeter mi?
Biraz daha şöyle şöyle ovala ya.
Tam bir yandan da yemeğini yesen.
Sıvaz istiyorum, sıvaz de.
Sıvazla sıvazla.
Aferin iyi çocuk.
Bu omuzlar sıvaz istiyor de Serap abla.
Ben söyleyeceğim ya çocuk.
Bu omuzlar sana düşüyor. Sıvaz istiyor.
Hah.
Ha?
Kaç yaşındasın sen de Serap abla?
İyi yapıyormuşsun ya.
Kaç yaşındasın sen?
Ne alakası var abla şimdi?
Siz sevgili misiniz de Serap abla.
Sevgili misiniz siz?
Oh rahatladım vallahi de.
Oh rahatladım vallahi.
Geldin kendine.
Neden?
Kendime geldim. Yemek bitince aklıma başka şeyler geldi de.
Evet, seni görünce kendime geldim. Yemek de yedim. Aklıma şimdi başka şeyler geliyor.
Ne geliyor?
Karnım doydu ya.
Karnım doyuyor.
Ha, evet.
İyi misiniz? Düzeldiniz mi?
Ben de seni doyurayım ister misin de Serap abla.
Ben seni doyurayım ister misin şimdi?
Yok ben yedim.
Bir tane al ya. Ne olursun ya.
Yani.
Yakışıklı al bir tane.
Çatalla değil.
Serap abla elinle yedir.
Güzel mi teyze, beğendin mi? Seninkilerden güzel.
Al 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 ama bak geri çevrilmez.
Yok vallahi. Vallahi.
Al al.
Vallahi.
Al al al. Ne olur ben seni doyuracağım şimdi.
Dur ben alayım, tamam böyle alayım. Dur.
Ağzına vereceğim ben, ağzına vereceğim ya.
Gülme. Alican ne gülüyorsun?
Evet.
Kadın sana yemek veriyor.
Kola da vereyim sana.
Hı hı.
Kolanı da ağzına vereyim. Sen bana doyurdun, besledin, ben sana besleyeyim şimdi.
Vallahi. Yok ablam. Su içiyorum vallahi.
Ne olur ya, ne olur.
İstemiyorum.
Bir yudum al ya, bir yudum al ya.
Vallahi. Vallahi.
Hadi bir yudum al, ne olacak?
Bir yudum al.
Abi biriniz şey yapsanıza ya.
O güzel dudaklar koladan mahrum kalmasın.
Ağaç bile dayanmıyor ya.
O güzel dudaklar koladan mahrum kalmasın.
Tamam ver. Afiyet olsun. Kalmadı bak. Hı. Abi kimse de ilgilenmiyor. Bu ne ya?
Teyze buraya biriyle gelmedi mi?
De, keyfim yerine geldi de. Bildiğin bir şarkıyı söyle.
Oh, karnım doydu, keyfim yerine geldi.
Hemen bir şarkı patlat Serap abla. Bildiğin bir şarkı olsun ama. Yüksek sesle.
Sen ısmarlıyorsun değil mi?
Ben ısmarlıyorum, ben korkma. Ben veriyorum. Kadın karnı aç, iyilik yapma.
Güneşi görmeyen kumrular gibi. Sen de beni unut, sakın unutma.
Teyze sessiz ol.
Bırak.
Yüreğimden zerim yolda, bir saniye bir de beni sakın unutma.
Tekrar. Baharı bekleyen.
Baharı bekleyen kumrular gibi.
Çocuğa söyle, kalk ayağa, çocuğun arkasına geç, kafasına falan dokunarak söyle bunu.
Ne yapayım ya?
Baharı bekleyen kumrular gibi. Sen de beni sakın unutma.
Alican herkes bize bakıyor.
Gözlerim havada, gözlerim yolda. Bir tarihi bir de beni.
Ne olur hadi.
Canım, canım.
Hadi. Otur teyzeciğim. Hadi.
Beğenmedim sesimi.
Beğendim beğendim.
Ben eskiden üvertürdüm.
Ben eskiden üvertürdüm. Hep şarkılar söylerdim senin gibi yakışıklılara. Bakma şimdi açlıktan bayılıyorum diye. Acım, acım.
Tamam yeter zaten. Ekmek de yiyorum.
Sana mı soracağım ne yiyeceğimi be de Serap abla.
Sana mı soracağım ne yiyeceğimi?
Tamam tamam ben karışmıyorum sana. Ne istiyorsan onu yap.
Sana mı soracağım aptal çocuk?
Aptal çocuk, sana mı soracağım ne yiyeceğimi, ne içeceğimi?
Doydunuz mu?
Hem de çok.
İyi afiyet olsun.
Serap abla şimdi ben evime gideceğim, beni evime bırakır mısın de, yakışıklı de. Şu arkadaki apartman. Tek başıma yürüyemem, belki baygınlık geçiririm diye korkuyorum.
Ben arkadaki apartmanda oturuyorum. Belki tek başıma gidemem. Beni eve kadar bırakır mısın?
Nerede arkada?
İkna et Zeynep.
Zeynep sen de ikna et. Bırak ne olacak diye.
İkna et, 5000 lira kazanacaksın bizden.
Götürürüm teyze. Ye yemeğini sen diyeceğim.
Ama sadece sen geleceksin.
Ye.
Ama sadece sen geleceksin.
Hayır.
Bu kız gelmesin de.
Bu gelmesin. Bu gelmesin.
Tamam ben
Tamam ben
Zeynep dur burada.
gelmeyeceğim.
gelmem. Alican sen bırak.
Alican sen bırakırsın.
Sen götüreceksin.
Gel. Gel teyze. Dur burada 2 dakika götüreyim geleyim, ne yapayım ya?
Gidiyor musun?
Bekle. Elim hesabı öderim, kalkar gidelim.
Bir dakika yemek yiyorum daha ya.
Ben daha yemeğimi yemedim ama.
Acelen ne?
Bırakacak mısın?
Bırakacağım Zeynep.
Acılığım iyicene geçsin.
Tamam geçsin.
Götürürsün.
Geçsin. Ye sen teyzeciğim.
İçecek bir şey ister misiniz?
Salata vereyim sana.
Yok teyzem ya.
Serap abla hadi o zaman kalk deyip çocuğu yanımıza getirsene.
Vallahi ben yedim. Şey doydum.
Tamam. Hadi. Kalk götür. Sen kal. Sen gelmiyorsun. Bu yakışıklı götürecek beni.
Dur Allah aşkına, dur Allah aşkına.
Zeynep sen de bir zaman sonra onların arkasından gel, 5 lira kazandın bizden, tamam mı?
Burada alttan kısa yol var. Hoşça kal.
Arayacağım ben seni. Burada dur ha, geleceğim.
Ha gel. Gel koluna gireyim, ben yürüyemiyorum.
Ajım diyelim ya ajım.
Abi şaka mısın?
Gel.
Yapmayın ya.
Hiç de kısa değilmiş ya. Gayet uzunmuş adam yani.
Yaptık bile. <laughs>
Çok iyi ama her şeye ikna
Aycım.
<laughs>
oldu.
Nesi kısa ya, bayağı uzun.
İkna oldu değil mi? Tamam götüreyim. Ne kadar hayırlı bir insansın ya.
Çok
Abi.
Gerçekten.
iyidir.
Bravo yani. Ne derse yaptın. Helal olsun yani.
Vallahi bravo yani.
Ne yapayım abi ya?
İyi misin teyzeciğim? Neyin var filan. Gerçekten örnek bir Türk gencisin yani.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Futbolda da bu kadar centilmensen var ya süper.
Güzel de laf yedim.
<laughs>
Alan yaşadı.
Yok abi o kadar.
5000 lira kazandı bizden Zeynep.
Evet, güle güle harcayın.
Ben alıp gidiyorum.
Senin bu <laughs> iyi niyetli
Sen hesabı ödersin.
Bu kişi <laughs> kurtardın yani.
olmandan dolayı. Herhalde Zeynep paylaşacaksın değil mi Alican'la bunu? Yani
Artık ister yani.
Paylaşır herhalde.
herhalde bir Serap ablayı da bir yemeğe götürürsünüz herhalde.
Hesabı öder giderim.
Serap ablanın evi zaten hemen arkada.
Götürürüz canım. Acım acım.
<laughs>
Acıda götürürüm artık abi.
Acım.
Açtığında öyle.
Ay.
Öyle yani.
Serap ablacığım biraz Zeynep'e yakın olur musun?
Biraz daha gelir misin ablacığım şöyle?
Seni de görsünler. <laughs> Zeynep arada sırada güldün ama sen. <laughs> Olabilir.
Evet, bir yerde artık tutamadın değil mi?
Ya evet. Ya bir şeyler söyle.
Acım macım falan. <laughs>
Ay o da